E Y T konusunun maliyetini yanlış hesaplıyorlar. Sayıyı yanlış hesaplıyorlar diyordum ben. Şu anda işverenlerle konuşun, yanında çalıştıracak personel bulamıyor. Şu andaki Türkiye'de işsizlere sorun, iş bulamıyorlar.
E, nasıl oluyor bu?
Türkiye'de, Türkiye'de bunun nedeni nedir? Prim günü eksiklik konusu dedim ya, en önemli konu şu anda. Bakın belki de şu anda E Y T'li olup da hiç emekli olamayacaklar var.
Staj girişi çok soruluyor. Eee, s bakan staj girişi de olacak demiş, sonra olmayacak demiş.
Şimdi stajyerlik ve çıraklık meslek okullarında okuyanlar, liselerde meslek okullarında okuyanlar ve çıraklık okuluna giden kişiler sabah kalktılar, evinden işe gittiler. Gün boyu çalıştılar, meslek edinmek için, ülkeye yararlı olabilmek için çocuk diyeceğimiz yaşlarda gidip işe başladılar. O yaşlarda işe başlayan kişilere de sigorta sicil numarası verildi. Şimdi o tarihlerin başlangıcı emeklilik açısından işte on üç yaşında, on beş yaşında, on altı yaşında sigorta sicil numarasını aldıysa o tarihten itibaren süresini tamamlasın, emekli olsun demiyor aslında stajyer ve çıraklar. on sekiz yaş baz alınarak biz de E Y T'li sayılalım.
Hı hı.
Bir de stajyer ve çırakların büyük bir kısmı zaten şöyle aslında sayı ve maliyette şu anda Çalışma Bakanlığı yine yanılıyor. E Y T konusunu da Türkiye'nin gündemine biz getirdiğimizde hep şunu söylüyordum. üç dört tane Çalışma Bakanı değişti biz anlatırken bu arada. E Y T konusunun maliyetini yanlış hesaplıyorlar. Sayıyı yanlış hesaplıyorlar diyordum ben. Ben sayı ve maliyeti hesaplayıp ortaya net bir şekilde koymuştum. Sadece burada on kişilik bir ekibimle ben bunları ofisimde yapabildim. Hatta bir ara İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu Çalışma Bakanı'ydı. Maliyetini söylemişti. Maliyeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesi kadar bir maliyet açıklamışlardı. Yani bunların söz konusu olamayacağını söyledik. Ama sonradan bizim dediğimize geldi ve şu anda E Y T yasası çıkıyor. Stajyerler ve çıraklarla ilgili şöyle yanılıyorlar. Şimdi ben stajyerler konusunu çok iyi biliyorum. Nereden biliyorum?
Hı hı.
Üniversite öncesi, çünkü ben de ticaret lisesinde okudum. Ben de bir stajyerdim. bin dokuz yüz doksan altı yılında stajyerdim.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan sekizde tüm kollara tabi başladım. Bana stajyerlik hakkım verilse benim bir işime yaramaz. Ben mağdur da değilim. Çünkü ben doksan sekizde zaten başlamışım. Bu durumda olup sekiz Eylül doksan dokuz tarihine kadar başlangıcı stajyer ve çırak olanlar sekiz Eylül doksan dokuz tarihine kadar tüm kollara tabi başlamışlarsa onlara yasal hak verilmese dahi E Y T'li oluyorlar. Şimdi hükümet şöyle bakıyor. Mesela örnek veriyorum, beş yüz bin stajyer ve çırak var. O yüzden bu kişilere biz bu yasal hakkı verirsek çok kişi bu haktan yararlanır. Bu yasal hakkı vermeyelim diyorlar. Ama aslında o beş yüz binin yaklaşık üç yüz elli bini zaten sekiz Eylül doksan dokuza kadar başlangıçları olmuş.
O kişiler zaten staj mağduru değil. O yüzden stajyerlerin ve çırakların sayısı daha az. Tam çalışma yapılırsa şayet bu ortaya konulur. Stajyerlere ve çıraklara bu hakkın verilmesi gerekiyor. Bir de ben olaya başka bir pencereden bakıyorum. Şu anda işverenlerle konuşun, yanında çalıştıracak personel bulamıyor. E şu, an, şu andaki Türkiye'de işsizlere sorun, iş bulamıyorlar.
E, nasıl oluyor bu?
Türkiye'de, Türkiye'de bunun nedeni nedir? Türkiye'de çok üniversite vardır. Üniversitelerin içi boştur. Mesleksiz, tecrübesiz gençler zaman kaybediyorlar. Daha sonra işsiz kalıp daha çok üniversiteyi bitirdikten sonra o bölümde de iş yapmayıp başka bölümlerde ne iş olursa yaparıma gidiyorlar belli bir süre sonra. Aslında bizim meslek okullarını özendirmemiz lazım. Çıraklık okullarını özendirmemiz lazım.
Tabii.
Hep şunu söylüyorum. Almanya'da üniversiteye gidenlerin sayısına göre meslek okullarına gidenlerin sayısı daha fazla. Bizde ise üniversiteye gidenlerin sayısı daha fazla. Meslek okullarını özendirmezsek yarın öbürsü gün biz ara eleman dediğimiz mesleki bilgi, tecrübe, usta diyeceğimiz kişileri bulamayacağız. Bunları da biz sadece,
Ki çok ihtiyaç olan, çok ihtiyaç olan bence her ülkede.
sadece biz bunları Suriyelilerle, Afganlarla biz bu işi çözemeyiz. Bunun için bu bir devlet politikası haline gelmeli. Stajyerlik ve çıraklık özendirilmeli. Yani üniversiteye, ya şimdi şöyle bir şey, konu çok detaylı tabii ki ama şu anda okulda sınıfta kalma diye bir şey yok. Herkes ortaokulu bitiriyor, herkes liseyi bitiriyor, neredeyse herkes üniversiteye girecek.
E, tabii.
Aslında sınıfta kalma olan dönemlerde çocuk sınıfta üst üste kalıyorsa demek ki o kişi meslek okuluna ya da çıraklık okuluna yönelebilir sinyali veriyor aslında. O kişiler meslek okuluna gidip mesleki tecrübe edindikten sonra iş güç sahibi de olabilirler. Şimdi eğitim sistemi buna uygun değil. Herkes okusun, okulu geçsin, üniversite okusun, üniversiteyi bitirsin ama herkes işsiz olacak. Bahar Hanım, herkes komutan olmak istiyor. Hiç kimse asker olmak istemiyor ama böyle bir düzen de yok. Bu nedenle devletin,
Çok haklısın. Ben size bu konuda yüzde yüz katılıyorum.
devletin elini taşın altına koyup stajyerlik ve çıraklığı özendirmesi gerekirken tam tersi stajyer ve çıraklar kusura bakmayın biz sizin o dönemde tüm kollara tabi priminiz yatırılmadığı için biz o dönem sizin başlangıcınızı saymıyoruz diyorlar. Tam tersi olmalı diye düşünüyorum. Özendirici sistemlerle bunlar kendiliğinden zaten oluşur. Emeklilikte de özendireceksiniz, aylıkta özendireceksiniz, primde özendireceksiniz. Çok kişi gereksiz yere üniversitelere bence gitmemeli.
Peki şimdi, eee, mesela şeyden çok bahseden var. Eee, işte, eksik günlerden, işte, merhaba mesela yetmiş yedi doğumluyum, bir altı doksan yedi işe girişim var, bin yedi yüz otuz günüm var, emekli olabilir miyim diye. Eee, kimisi mesela şey yazmış, iki günüm var sadece ödenmiş veya on günüm, yirmi günüm var ödenmiş. Böyle yazan bile var yani. Bu bunlara nasıl bir şey söylemek lazım? Bir de şunu söylüyorlar, mesela S S K'da pandemi döneminde çoğu işçinin primi yatmadı diyen de çok.
Bahar Hanım, kesinlikle kısa çalışma dönemi ücretsiz aylığı.
Mi?
Şimdi bu söylenenlerin hepsini çok iyi biliyorum. Dedim ya, ben gün içinde binlerce mesaj alıyorum.
Hiç şüphem yok.
Binlerce. Aynı zamanda biz birebir profesyonel danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Bu konuda da herkesi dinliyorum. Çözümler sunuyorum. Siz şu yolu izleyin, siz bu yolu izleyin, şu primlerinizi ödeyin derken konuların hepsini çok detaylı biliyorum. Siz başlığını okumadan ben ne soracaklarını biliyorum, tahmin ediyorum, cevabını biliyorum. Prim günü eksiklik konusu dedim ya, en önemli konu şu anda. Bakın herkes bunu yazıyor. Benim sekiz sene önce anlattığım konu şu anda Türkiye'de ulusal kanalların bir numaralı konusu. Ama ben o konuyu sekiz sene önce anlatıyordum.
Hı hı.
Benim bugün anlattığım konu yine on sene sonra belki gündem konusu olacak. sekiz sene sonra gündem konusu olacak. Şu anda bundan sonra E Y T'liler şunu yapacaklar. Bir, E Y T'li mi değil mi onu öğrenecekler. İkincisi de hangi statüden emekli olacağını öğrenecek ya da hangi statünün kendisine uygun olacağını öğrenecek. Bununla ilgili profesyonelce plan program yapacak. Bu profesyonelce planı ister Alo yüz yetmişi arayıp ücretsiz alacak, isterse S G K'ya gidecek ya da sosyal güvenlik uzmanları aracılığıyla profesyonelce bu konuları planlayacak. Aksi halde e, bu işin altından çok kişi kalkamayacak. dört buçuk milyon E Y T'li var. Bu dört buçuk milyon E Y T'linin yasa çıktığında yedi yüz bin ile bir milyonu arasındaki kişi emekli olacak. Geriye kalanların emekliliği on yıla yayılacak. Belki de şu anda E Y T'li olup da hiç emekli olamayacaklar var. Kimdir mesela diyorsunuz ya, üç günü var, beş günü var. Bu üç günü beş günü olan kişi E Y T'lidir. Yasa çıksa, borçlanma hakları varsa, cebinde parası varsa bu borçlanmaları yapar, parasını öder. Ya da iş bulacak ya da isteğe bağlı prim ödeyecek. Birçok kişi de emekli olamayacak. Belki bu E Y T yasası çıksa dahi E Y T'li olduğu halde emekli olamayacak. Belki beş yüz bin, belki yedi yüz sekiz yüz bin kişi hiç emekli olamayacak. Çünkü günlerini tamamlayamayacak.
Hımm.
Günlerini tamamlayanlar emekli olabilir. İlk etapta şu anda Türkiye'de beş bin günle yedi bin, dokuz bin, yedi bin iki yüz, dokuz bin gün kadınlara ya da üç bin altı yüz günle elli elli beş yaş hakkı verilsin. İlk etapta maksimum emekli olacakların sayısı bir milyon. Zaten Türkiye'de dört yüz elli bin kişi her yıl emekli oluyor. Yani beş yüz elli bin kişi E Y T'den ilk etapta emekli olacak. Olamayanlar günlerini tamamladığında, günlerini tamamladığında, günlerini bir yıl sonra mı tamamlıyor, üç yıl sonra mı, beş yıl mı? Bu organik olarak kendiliğinden zaten on yıla yayılacak.